Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile Lite videosundan selamlar. Bugün 1 vs 1 atıyorum dostlar. Böyle. Dostlar, bir de şöyle söyleyeyim. Videoyu durdurup abone olursanız çok sevinirim dostlar. Bir de like atmayı unutmazsanız. İyi seyirler dostlar. Evet dostlar, şöyle adaya doğru iniş yapıyoruz. İnşallah bir misafirimiz vardır dostlar. AKM olursa da olur dostlar. S12 kullanacağım dostlar. Çok sinirlendim artık. Herkes bunu arkadaş S12 kullanmaya başladı. Sıra bende dostlar. Bak dostlar, görüyor musun? AKM çıksın demiştim. Bak nasıl çıktı ya. Şimdi onları biraz böyle burada bekleyeceğim. Onlar benim için biraz malzeme toplasın. Acele etmeye gerek yok zaten. Toplasın biraz. Hadi biraz hızlı toplayın gençler ya. Şimdiden birisini indirelim şöyle. Evet dostlar. Sen ne yapıyorsun? Ananı satayım dostlar. Onu sıkma öyle ya. Ay canına, çok fena korktum dostlar. Evet dostlar. Tamam, buradan bir şey yapamayacağım. Adam olmadığına göre artık lootumuzu yapabiliriz. Yok, ben şu 556'ları toplayayım. M416 bulursak çok süper olacak.
Şimdi toplayalım, belki M416'ya geçmeyiz. Dur. Şu 556'ları alalım şöyle. Evet dostlar. Devam edelim de çantamız. Dostlar ben geçmeyeceğim M416'ya. Benden ne alıyor? AKM alalım. Evet dostlar. Şöyle. AKM mermilerini alalım. 556 da bayağı bir var ama ya. Ben 556'ları alacağım ya. Uf, çok karıştı ortalık ya. Dur. 80 atalım. Tamam dostlar. Ben adamlardan bulurum. Evet dostlar. Gemimiz de olması gerekiyor. Sıkıntı değil, alan da geliyor. Çabuk gidelim. Evet dostlar, hatırlatayım. Videoyu durdurup abone olursanız çok sevinirim. Bir de like atmayı unutmayın dostlar. Adam alan da geldi, hızlı gelin. Dostlar araba bulursak çok iyi olacak. Şu taraflarda bir araba olması gerekiyor.
Marked a location. Enemies ahead.
Çok yavaş gidiyor ya. Hadi ama hadi. Dostlar sonunda sudan çıktık. Şöyle gidelim. Bak şurada araba olması gerekiyor dostlar.
Enemies ahead.
Şunun arkasında. Şöyle arada cam basalım dostlar. Evet dostlar. Buggy'miz çıktı. Buggy'mizi alıp gidelim alana doğru. Adamları vuralım. Evet, bir çatışma duyduk.
Köprüden geçerse alanı buluyoruz. Çok güzel bir çatışma var. Bu çatışmaya katılsam mı ki ya? Ben katılacağım. Ya bensiz çatışma olur mu hiç ya? Bak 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 nasıl gidiyor, bak bak. Bak dostlar görüyor musunuz bak. Ben siz ana Allah kahretsin belli ettim. Vurmam lazım onu, vurdum dostlar. Bensiz çatışma olmaz. Arabamızda kaldı orada.
Oğlum, Şu sıcak odaya geçin, üşürsün.
Dostlar daha demin bir ses çıkmıştı. Ondan çok ama çok özür dilerim. Yat gerek yok. Botçuk dur be artık, dur bir ya. Beni öldürecek şimdi ya. Şurada adam canım nasıl dostlar. Evet. Şuradan bir şunu alayım şuradan. Tamam, M416'ya gerek yok dostlar, maç bitti. Zaten ben bunu seviyorum dostlar, mermilerini alalım. Bu maç bizde diye düşünüyorum dostlar. İnşallah adam çıkmaz. Şunu da bas. Vay dostlarıma bak beni. Güzel çatışma var. Dostlar. <clears throat> Şöyle ben gidelim dostlar. Vay. Dur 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 dur. Orası fena karışır bence. Çok korkuyorum dostlar, arkamdan adam çıkacak diye. Dur, tepeden sıkanlar var. Evet, gördüm tekini. Evet, arkasından dolaşıyor teki. Tamam, güzel.
Altta birisi var, oradan gelecek de çok korkuyorum. Bayağı bir karıştı ortalık. Yapma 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 dostlar, yapma ya. Dostlar çok güzeldi maç ya. Olsun dostlar, bu iki videom olduğu için inşallah beğenirsiniz dostlar. Abone de olursunuz. Şimdiden görüşürüz dostlar, maçımız bitti.